Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte programsız nasıl logo yaparız ee, e, ona bakacağız arkadaşlar. Ee, bugün arkadaşlar bilgisayardan çekiyorum. Normalde telefondan çekerdik. Ve arkadaşlar bu sefer e, oyun videosu çekmiyoruz arkadaşlar. Bu sefer öğretici bir video çekeceğim. Bir değişiklik yaptım bu sefer. Ve hemen arkadaşlar videomuza geçelim. Ha bir de arkadaşlar şunu söyleyeyim size. Bu fikir benim değil. Bu, e, bu fikri ben şeyde e, başka bir kanaldan gördüm. Ve dedim ki bu güzel bir fikir. E, ben de kendi kanalımda çekeyim dedim. <clears throat> Şimdi başlayalım arkadaşlar videomuza. Şimdi buraya geliyorsunuz. Google'a giriyorsunuz. Buraya değil, şuraya geliyorsunuz arkadaşlar. Tıklıyorsunuz ve yazıyorsunuz ki, bakın burada ben önceden yazdığım için Gaming Logo Maker yazıyorsunuz. Ve işte arkadaşlar ben önceden yazdığım için ben direkt giriyorum. Ha. Şimdi buradan bazı linkler çıktı. Sonra arkadaşlar buradan ee, doğru linke girdiğinizden emin olmalısınız. Şimdi e, bende en üstte çıktı ama bazen bu link altlarda çıkabiliyor. Şu link arkadaşlar. E, e, şöyle olacak yazısı: Gaming Logo Maker Online, Online Logo Maker Project gibi bir şey işte. E, ondan sonra işte buna girdiğinizden emin olun. Bazen dediğim gibi altlarda çıkıyor. Bazen de bende olduğu gibi e, yukarıda çıkıyor arkadaşlar. Şimdi buna tıklıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar buradan böyle bazı e, şeyler çıktı arkadaşlar, logolar. Ama e, eğer buna basınca sizde bu çıkmıyorsa buradan logolara gireceksiniz arkadaşlar. Logolara girdikten sonra e, büyük ihtimalle otomatik, e, otomatik olarak size oyun takımlarını açacak. Oyun takımlarında kalın arkadaşlar. Şimdi buradan beğendiğiniz bir tane şeyi seçiyorsunuz. Bazen böyle bende olduğu gibi kötü şeyler çıkıyor. İşte böyle bilmem şudur, bilmem şunun gibi e, kötü görünümlü şeyler çıkıyor. E, bazen de e, çok güzel, çok kaliteli şeyler çıkıyor. Mesela şu güzel görünüyor. Şöyle açıyoruz arkadaşlar. Ben bunu beğendim. Sizin tarzınıza kalmış o. E, e, sizin tarzınıza kalmış bir şey öbürleri. Şimdi arkadaşlar e, buradan açılmasını bekliyoruz. Benim bilgisayarım biraz yavaş.
Büyük ihtimalle sizinki daha hızlıdır. Şimdi şuradan arkadaşlar, ben diyorsunuz ki ben bu yazıyı istemiyorum, şu alttaki. Ee, diyeceksiniz şuradan şuradaki şu yazılar var ya, oradan şuradaki tiklere tıklıyoruz arkadaşlar. Ve oradaki yazılar şöyle gördüğünüz gibi yok oldu. Ama ben onları istiyorum ve oraya başka bir şey yazmak istiyorum derseniz buradan e, mesela ben ne yazayım? Kendi kanalımın adını yazayım. Şöyle arkadaşlar, buraya da Vefa yazsak. Vefa. Evet. Böyle görmüş olduğunuz gibi oldu. Ondan sonra arkadaşlar e, ana grafik, yani bizim e, kar, e, şuradaki karakterin şeyi işte gövdesi falan. Bir, bu, bunda şu üstü falan olacak herhalde. Buradan geliyoruz siyah, şuradaki ben siyahı seçeceğim. E, siz başka bir şey de seçin isterseniz. Buradan ben siyaha tıklayacağım arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi bunu koyulaştırdı, siyah yaptı. Ondan sonra aksan arkadaşlar. Aksan ne demek? Yani ne aksan? Burada bakın şu şeyler var şurada sarı sarı. Onlar aksan arkadaşlar. Onun rengini değiştirelim. Ben oraya böyle grimsi bir şey yapmak istiyorum. Böyle. Hı. Gayet güzel arkadaşlar. Şöyle ondan sonra e, ha bir de şu yazıların rengini değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Mesela bakın şöyle göstereyim. Şu Mesut yazısının rengini değiştirelim mesela. Şuradan beyaz değil de mesela mavi yapalım. Şöyle e, böyle isterseniz buradan şu öbür yazının da rengini değiştirebilirsiniz. Ama ben bunu beyaz istiyorum tabii ki de. Çünkü beyaz daha iyi gider gibi. Ondan sonra işte buradan yazı tipini falan değiştirebilirsiniz. Şöyle çıkalım biz. Ondan sonra arkadaşlar buradan rozet diyor. Rozet ne? E, rozet şu arkadaki şey arkadaşlar. Şu mavi şey var ya, onun da rengini değiştirebilirsiniz. Mesela ne yapalım? Kırmızı yapalım mesela. Şöyle mesela bakın kırmızı oldu. He. Ee, ben bunu böyle kullanmak istemiyorum. Ee, ben buradan orijinalini yapacağım. Siz isterseniz hiç rozet yapmayabilirsiniz. Hiç rozet yapmayınca da şöyle bir şey olacak. Bakın burada şey var. Şu rozetlerin şekli var. Ha, değiştirmek istiyorsanız buradan başka bir şeye tıklıyorsunuz ve öyle değiştiriyor. Tabii ben bunu istiyorum arkadaşlar. Ee, ha, göre, e, ben hiç rozet istemiyorum derseniz buradan rozetlere tıklıyor, e, görüntüye tıklıyorsunuz ve buradan e, rozetiniz kayboluyor ama ben istiyorum. Yani İşte böyle. Arkadaşlar ondan sonra şöyle yaparız. Buradan şöyle bir dakika. Hı. Buradan arkadaşlar arka fon. Arka fon arkadaşlar, yani şu arkadaki renk. Ben mesela diyelim ki örneğin ben mavi istiyorum. Şöyle. Böyle bir şey oldu. Ama tabii ki ha bir dakika dur, şöyle bir şey deneyeceğim. Hmm, hmm. Şöyle aynı renk yaptım. Arkadaşlar şu an rozet var ama aynı renk olduğu için gözükmüyor. Hmm, sonra başka ne var? He, diyelim ki ark, e, arka fonu da istemiyorsunuz. Şöyle yaparsınız arkadaşlar. Buradan e, görüntü yok dersiniz. Alo, kime diyorum? Yapmayın. Kardeşime sesleniyorum. Arkadaşlar, he, buradan fotoğraf yükleniyor derseniz buradan arka plana başka bir şey koyabilirsiniz. Ama tabii ki de ben şey yapıyorum. İstemiyorum onu arkadaşlar. Ondan sonra e, işte böyle e, bir logo yaptık. Bugün sizlere ne gösterdim? E, programsız nasıl logo yaparız onu gösterdim sizlere. Ve böyle güzel bir logo elde edebiliyoruz arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız kanalıma e, abone olun ve videoya like atın. E, eğer çektiğim videolardan haberdar olmak istiyorsanız zil tuşuna tıklayın ve e, e, çektiğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ha bir de şunu göstermeyi unuttum arkadaşlar. Buradan başka şeyler de var. Başka logolar. Onları da seçebilirsiniz. Neyse e, bu videodan bu kadar olsun. Hepinize bye bye diyorum. Ve seviyorsunuz. Bye bye tekrardan.